Münafıklar. Şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanlardan öyleleri vardır ki, biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Oysa inanmış değillerdir. Sözde Allah'ı ve iman edenleri aldatırlar. Oysa onlar yalnızca kendilerini aldatıyorlar ve şuurunda değiller. Kalplerinde hastalık vardır. Allah da hastalıklarını arttırmıştır. Yalan söylemekte olduklarından dolayı onlar için acı bir azap vardır. Münafıklar, Allah'ın Kur'an'da yüzlerce ayette haber verdiği ve onlara karşı son derece temkinli olunmasını hatırlattığı bir gruptur. Ve yine Kur'an'a bakıldığında anlaşılan, münafıkların az rastlanan bir grup değil, aksine her mümin topluluğunun içinde bulunan teşkilatlı bir grup olduğudur. İnkarcılarla münafıkların farkı. İnkarcılar Allah'a inanmaz. Onun varlığını tamamen reddeder. Münafıklar ise Allah'ı açıkça inkar etmez. Dine ve Kur'an'a inandığını söyler. İnkarcılar Allah'ı inkar ettiğini ilan ederken, münafık tam tersine inkarını gizleyip iman ediyormuş gibi görünür. Kendi iddiasına göre de iman ediyordur. Allah'tan da korkuyordur. Ancak münafığın doğruyu söylemediğini, kalbinde olanın gerçek iman olmadığını Allah bize ayetleriyle haber vermiştir. Münafıklar dinsiz midir? Münafığın en önemli özelliklerinden biri, dine inandığını söylediği halde inandığı din anlayışının Kur'an'a uymamasıdır. Bunun nedeni, Kur'an'dan ayrı, kendine has, müstakil bir mantığının oluşudur. Münafıkların bu mantık örgüleri, Kur'an'da saçma akıl olarak şöyle tabir edilmektedir. Yoksa bunu kendilerine saçma akılları mı emrediyor? Yoksa onlar azgın bir kavim midir? Münafıkların dini şeytanın dinidir. İnsanlar üzerinde gizli bir hakimiyet kurup onları Allah'ın yolundan saptırmak isteyen şeytan, türlü yollarla onların aklını çelmeye çalışır. Münafıklar şeytanın bu mantığını çok iyi bilirler ama değişen bir şey olmaz. Hiçbir münafık ben şeytana uyuyorum, onun dinini yaşıyorum demese de onun çarpık mantığının aynısını üzerinde tecelli ettirir.